Bu dersimizde zaman çizgisi üzerinde klipleri kesip ardından gelen seslere görüntüleri uygun hale getirmeye çalışacağız. Örneğimizde zaman çizgisine yerleştirilen bir klip yer almakta ve klibin bir bölümünde yazılar yer almaktadır. Amacımız yazılı olan başlık bölümü en az kayıpla yok etmektir. Klibi spacebar ile oynatıp yazılı bölümü izleyelim. Gördüğümüz yazılı başlık bölümünü klipten çıkarmak için Razor aracını kullanabiliriz. Araç çubuğundan Razor aracını seçelim. Klavyeden aracı seçmek için C tuşunu kullanabiliriz. Oynatma kafasını başlığın başladığı ilk kısma getirelim ve Razor aracıyla bu kısma tıklayalım. Tıkladığımız bölümden klip ikiye ayrılacaktır. Benzer şekilde başlığın sonuna doğru oynatma kafasını ayarlayalım. Bu arada eğer başlığın sonlarına doğru bir konuşma ya da ses varsa bu sesi kaybetmek istemiyorsak bir miktar ileriden kesme işlemi yapabiliriz. Başlığın sonlarına oynatma kafasını ayarladıktan sonra tekrar Razor ile tıklayalım ve bu bölümünü ikiye ayıralım. Araç kutusuna geri dönelim ve seçim aracını alalım. Bunun için V tuşunu da kullanabiliriz. Başlığın bulunduğu parçayı seçelim ve sağ tıklayalım. Ripple Delete komutunu uygulayalım. Böylece başlığın bulunduğu parça silinecek ve ardından gelen klip parçası da önceki parça ile birleşecektir. Uyguladığımız işlemi incelemek için kesme noktasına yakın bir konuma oynatma başlığını ayarlayalım ve spacebar ile oynatıp sonucu gözlemleyelim. Gördüğümüz gibi çıkarma işlemi başarılı ancak geçişte bazı sorunlar görülmektedir. Geçiş aşaması için kısa bir klip parçası kullanabiliriz. Bunun için Project panelinde önceden eklediğimiz video parçası üzerine çift tıklayalım. Eğer bu video parçası zaman çizgisindeki klip ile ilgili ise aradığımız geçiş için kullanılabilir. Project panelinde önceki derslerimizde öğrendiğimiz başlangıç ve bitiş işaretlemeleri ile klibin uzunluğunu ayarlayabildiğimizi hatırlayalım. Ekleyeceğimiz klip parçasını ayarladıktan sonra zaman çizgisinde oynatma kafasını geçiş bölümüne yakın bir konuma ayarlayalım.
Ardından Source panelinde klip üzerine basılı tutarak program monitör üzerine bırakalım ve sonucu gözlemleyelim. Gördüğümüz gibi oynatma kafasından sonraki tüm kliplerin üzerine eklendi ve önceki klipleri yok etti. Bizim istediğimiz ise geçiş aşamasında bu klibi kısa süreliğine göstermek ve alttaki klibin seslerine dokunmadan bu işlemi gerçekleştirmektir. Ctrl Z ile işlemi geri alalım. Zaman çizgisinde video bölümünü yukarı doğru kaydıralım. Burada video 2, video 3 gibi katmanların yer aldığını göreceğiz. Bu katmanlar üzerine de istediğimiz klip parçalarını ekleyebiliriz. Böylece alt katmanda yer alan klipler herhangi bir zarar görmeyecektir. Şunu da belirtelim ki üst katmanda yer alan klip oynatım esnasında görüntülenecek, alt katmandaki klip görüntülenmeyecektir. Source panelinde yer alan klip üzerine basılı tutarak bu kez zaman çizgisi üzerine sürükleyelim. Zaman çizgisinde video 2 ya da video 3 katmanlarından birine bırakalım. Bırakırken oynatma kafasının bulunduğu çizgiye yapışarak konumlanmasını rahatlıkla ayarlayacaktır. Böylece video 1 katmanındaki klip parçası ve sesi yok olmayacaktır. Sürüklediğimiz klibin sesi de mevcut ise kendiliğinden alt bölümlerde yer alan audio katmanlarından birine yerleşecektir. Yerleşim işleminden sonra oynatma kafasını geçiş bölümünün bir miktar önüne ayarlayalım ve spacebar ile oynatalım. Evet, istediğimiz geçiş işlemini başarıyla tamamlamış olduk. İstersek eklediğimiz bu klibi bir miktar ileri ya da geri sürükleyerek konumunu değiştirebiliriz. Katmanlar Photoshop gibi yazılımlarda da sıklıkla kullanılan kullanışlı bir özelliktir. Premiere içerisinde de ihtiyaç duydukça katmanlardan faydalanacağız. Özellikle görüntülerin seslerini değiştirirken ya da birden çok görüntüyü aynı anda ekrana sığdırmaya çalıştığımız zamanlarda çok işimize yarayacaktır.